Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 8. Sınıf Fen Bilimleri dersi 2024-2025 eğitim öğretim yılı 2. dönem 2. yazılı MEB ortak yazılı örnek sorularını çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, buraya oynatma listelerinin linki bırakıyorum. Bu oynatma listelerinde sevgili arkadaşlar hem fen bilimleri hem de matematiğe ait önceki dönemlerde dahil olmak üzere örnek soru çözümleri bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bakın 8. sınıfla ilgili kazanım kavrama testleri, çalışma kitabı, çıkmış LGS soruları arkadaşlar, aylık örnek sorular kanalımda mevcuttur. Kanalımıza abone olmak serbesttir arkadaşlar. Arkadaşlarına paylaşmak serbesttir. Şimdi sen seneye yeni müfredatı okuyacaksın. 9. sınıf kanalımda yeni müfredat çalışmaları da vardır. Şimdiden hatırlatayım. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah diyor ki: fotosentezi etkileyen faktörler ile ilgili öğrenciler tarafından aşağıdaki hipotezler oluşturulmuştur. Yiğit, Burak, Zeynep diyor ki fotosentezin gerçekleşmesi için ışık gereklidir. Haklı. Fotosentezin gerçekleşmesi için su gereklidir. Haklı. Fotosentezin gerçekleşmesi için uygun sıcaklık gereklidir. Haklı. Bravo, değil mi? Güzel. Hipotezlerin test edilmesi için hazırlanan düzeneklerin özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre öğrencilerin hipotezlerini doğrulayabilmesi için seçmesi gereken düzenekleri belirleyerek cevaplarınızı yazın. Arkadaşlar Yiğit ışık dedi. Burak su dedi. Zeynep de sıcaklık dedi. Şimdi sayfayı çevireceğim. O yüzden şuradan şey yapayım. Şimdi arkadaşlar Yiğit bak ışık dedi. Bakıyorum. Birinci günde sıcaklık aynı. Su miktarı aynı aynı. Karbondioksit aynı aynı. Bak ışık miktarı farklı. Ben ışık miktarını test edeceksem 1 ve 2'yi seçmeliyim. Çünkü arkadaşlar burada bağımsız değişken ışık olacak değil mi? Bunu değiştireceğim. Bağımlı değişkenimde ne olacak arkadaşlar? Fotosentez değil mi? Onu gözlemlemeye çalışıyorum. Yani bu durumda arkadaşlar bağımsız değişken olan ışık farklı olmalı. Işık farklı olmalı. Bunun dışındaki diğer özellikler de sabit. Ben buraya sabit dedim, diğerlerine aynı kalmalıdır. Değil mi? Aynı olmalıdır. Harika. Ki ben bunu gözlemleyeyim değil mi? Karanlıkta gözlemlemeliyim. Bir de aydınlıkta gözlemlemeliyim. Burak dedi ki su dedi. Arkadaşlar şimdi de bütün özellikler aynı kalacak. Su miktarı farklı olacak. Bak mesela yeterli yetersiz. Değil mi? Yeterli yetersiz 2 ve 3'ü seçerim.
Çünkü burada bağımsız değişkenim benim artık su miktarı, değil mi? Bunu değiştiriyorum kendi ellerimle. Ve bunun dışında kalan bak bütün özellikler, bunun dışındaki değişkenler her iki kapta da aynı olmalı. Aydınlık aydınlık, yeterli yeterli, 30 30. Harika. Bunu da hallettik. Zeynep de sıcaklığa bakacak. Arkadaşlar sıcaklık içinde şimdi neye bakmalıyım? Bak 0 derece değişik, 30 ve diğerleri hep aynı olmalı. Arkadaşlar bunu 2 ve 4'te görüyorum. Bak 2, 4. Görüyor musun? Hop hop hop. Sıcaklıklar farklı ama bunun değişindeki bütün değişkenler aynı. Yeterli yeterli, aydınlık aydınlık, yeterli yeterli. Bağımsız değişken sıcaklık olacak. Bunun dışındaki diğer özellikler aynı olmalıdır. Keytomento nefissimo. Hadi let's go number 2. 2 numarayla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. 2 numarada diyor ki bir öğrenci fotosentez hızını etkileyen faktörlerden biriyle ilgili kontrollü bir deney yapmak için aşağıdaki deney düzenekleri oluşturmuştur. Arkadaşlar bakın deney düzeni, su bitkisini koyduk. Buradan da çıkan oksijeni biriktiriyor. Nerede biriktiriyor? Şırıngada. Bak burada bir şey yapıyor, hop burada. Peki bunlar ne? Termometre. Termometrede arkadaşlar ortam sıcaklığını, suyun sıcaklığını ölçüyor. Bak görüyorum ki burası daha sıcak. Değil mi? Daha sıcak. Burası sıcaklığı daha düşük. Bunu görebiliyorum. Güzel. Diyor ki bana yapılan kontrollü deney sonucunda su bitkilerin oluşturduğu oksijen miktarı şırıngalarda gözlemleniyor. Bak buradan oksijen çıkıyor, şırıngaya giriyor. Bak burada daha çok oksijen var, daha az değil mi? Çok az. Tabii göreceli olarak. Burada daha çok, burada daha az. Sıcak. Buraya da daha az sıcak. Daha az sıcak. Soğuk da demeye dilim varmadı. Tamam. Soruları cevapla o zaman Şimşekçiğim diyor. Cevaplayalım bakalım. Birinci ve ikinci düzenekteki şırıngaların içindeki güzel oksijen miktarlarının birbirinden farklı olmasının sebebini açıklayın. Ha, arkadaşlar görüyorum bak birincide daha çok var. Birinci düzenekte şırınga içindeki oksijen miktarı daha fazla olduğu görünüyor. Bitkinin daha fazla fotosentez yaptığı anlaşılır. Değil mi? Daha fazla fotosentez yaptı, daha fazla oksijen üretti. Peki bunun sebebini neye bağlayabiliriz? Sıcaklık farkına değil mi? Düzenekler arasında farklı sıcaklık. Bu daha fazla sıcaklık. Demek ki arkadaşlar sıcaklık ki birinci bak sorumuzda da konuştuk. Sıcaklık gerekliydi fotosentez için. Sıcaklık bir etkenmiş. Sıcaklık artınca fotosentez hızı artıyormuş.
Değil mi? Sıcaklık arttıkça fotosentez hızı artar. Bu kontrollü deneyde bağımlı bağımsız değişken arkadaşlar biz neyi değiştiriyoruz? Kendi ellerimizde sıcaklığı kontrol ediyoruz değil mi? Yani bu bizim bağımsız değişkenimiz. Gözlemlenen, bak bu gözlemlenen bizim ya da varmaya çalıştığımız sonuç değil mi? Varmaya çalıştığımız gözlemlenen bağımlı değişken budur işte arkadaşlar. Bağımlı değişken denen şey bizim test ettiğimiz, görmeye çalıştığımız şey. O da fotosentez hızıdır değil mi sevgili arkadaşlar? Fotosentez hızıdır. Okey, tomento. Ay çok sevdiğim bir soru arkadaşlar. 3 numara yine bir mantık sorusu. Çok güzel. Çok seviyorum ben böyle soruları. Eşit kütleli KLM cisimlerin elektrik yükleri ile ilgili aşılar verilmiştir. Bak elektrik yükü. Elektrik yükü ile ilgili ne biliriz arkadaşlar? Aynı yükler birbirini iter. Değil mi? Aynı yükler birbirlerini iter. Farklı yükler de birbirlerini çeker. Güzel. Arkadaşlar tane tane okuyalım. Okurken de hemen notlarımızı alalım. Bak ben öyle yapmışım. Cisimlerin yük durumları birbirinden farklı. Bu cepte. K ve L cisimleri birbirini çekebilmektedir. O zaman arkadaşlar neyi anlıyorum? Birbirlerini çekiyorsa K ve L zıt yüklü. Bunu cebimize koyduk mu? Koyduk hocam. Topraklanırsa L cisminden toprağa yük geçişi olur. Arkadaşlar toprak, bak dünya, toprak dedin dünyadır. Bunu bağladığımızda sevgili arkadaşlar negatif yükleri çeker dünya. Negatif yükleri çeker. Hani topraklama böyle çıplak ayakla yere bas falan diyor ya, vücudundaki negatif yükleri alsın denir. O ne kadar eğri doğru onu bilemem şeyini. Hani felsefi kısmını ama dünyanın negatif yükleri çektiği doğrudur. Bu durumda L'den toprağa yük geçişi oluyorsa nasıl yükler geçer? Negatif yükler geçer. Demek ki L eksiymiş. Arkadaşlar L'nin eksi olduğunu hemen buldum. K ile L zıt değil miydi? Evet. Bu durumda o zaman K'de artı. Bak hemen L'yi eksi yazdım. K'ye de artıyı yazdım. Bu üçü de birbirinden farklıydı. O zaman M ne oldu? Nötr oldu. Konu kapanmıştır benim için. Bak hepsini de buldum. Nefissimo. O zaman okuyalım. Bu cisimler özdeş yaylara şekildeki gibi asılmıştır. Cisimlerin altında bir masa bulunmaktadır. Bu masanın altında arkadaşlar cisimler masaya değmiyor bu arada. Altta bir masa var. Yük durumları belirtilen küreler yerleştirilmiştir. KLM cisimleri elektriksel olarak birbirini etkilemeyecek. Bunlar birbirini etkilemiyor. Ama şu yükler bunları etkileyecek arkadaşlar. Bir de bu mesafe birbirini etkileyecek kadar. Tamam mı? Çok fazla yok. Buna göre KLM cisimlerin altındaki masa kaldırıldığında yayların uzama miktarları nasıl değişir? Sevgili arkadaşlar, bak burada nasıl olur?
Hemen yaz. Birbirini çeker değil mi? Birbirini çeker. Bunlar birbirini çekerse o zaman K yayında 6 cm'den fazla olur. Değil mi? Uzama. Uzama miktarı 6 santimetreden fazla olur arkadaşlar. Yani şuraya doğru gelir arkadaş. Güzel. 2 numaraya baktım. Sevgili arkadaşlar 2 numarada da bunlar birbirini iter. Değil mi? Bak bu bunu iter, bu da bunu iter. Bu arkadaş bunu ittiği için hop yaydaki mesafe azalır. Yani ya da uzama, yaydaki uzama diyelim. Yaydaki uzama azalır. Yani 6 cm'den küçük olur. Değil mi sevgili arkadaşlar? Hop yukarıya doğru iter. Nötrde ne olur arkadaşlar? Bir etkileşme yok değil mi? Etkileşme olmadığı için, çünkü ikisi de nötr olmadığı için yayın boyu 6 cm olur. 6 cm olarak kalır. Anlaştık mı? 6 cm'leri biraz zor yazdım ama kusura <laughs> bakmayın artık. Anlaştık sevgili arkadaşlar. Harika. Hadi dördüncü soruyla testimizi tamamlayalım sevgili arkadaşım. Dördüncü soruda geldi, bize şöyle sesleniyor. Diyor ki yine bir öğrenci rahat durmuyor, helal olsun. Deneyler yapıyor. Yaptığı deneyde eşit kütleli saf KLM. Bak arkadaşım, eşit kütleli ve KLM kütlelerini ne yapıyor? Kullanıyor kürelerini. İlk sıcaklıkları aynı. Arkadaşlar hepsinde T, T, T kadar sıcaklığı olsun. Bak aynı sıcaklık. Aynı anda şekil 1'deki buz kalıbının üzerine bırakıyor. Bir süre sonra buz kalıbının görünümü şekil 2'deki gibi oluyor. Bir gariplik var ya. Bir dakika ya. Değil mi? Arkadaşlar bunlar aynı sıcaklıksa aynı anda aynı mesafede göçmeleri gerekmiyor mu? Bir şeyler var. Bak dikkatini çekerim. Demek ki sıcaklık tek başına bir şey değil. Dikkat edin arkadaşlar. Burada sevgili arkadaşlar başka şey var. Enerji var. Bu deneyden hareketle KLM cisimleriyle ilgili ulaşılacak sonuçlardan iki tanesini yazın. Cevabınız gelecektir. Arkadaşlar 3 kürenin de sıcaklıkları aynı. Fakat farklı miktarlarda buz erimesi görünüyor. Görüyorum. Bu maddelerin farklı ısı enerjisine sahip olduğunu gösterir. Isı enerjisi arkadaşlar cisimler arasında ısı alışverişi oluşuyor. Anlaştık mı? Harika. Olduğunu gösterir. Sıcaklıkları aynı olan maddelerin ısı enerjilerinin farklı olmasının sebebi farklı öz ısı değerlerine sahip olmalarıdır arkadaşlar.
Farklı öz ısıları olduğu için farklı enerjileri var. Farklı enerjileri olduğu için de etkileri daha farklı oluyor. O zaman 3 tane sebep çıkarabilirim. Demek ki arkadaşlar KLM'lerin öz ısıları farklı. Farklı olmayaydı, aynı olaydı şey olur. Bu aynı zamanda arkadaşlar KLM'nin farklı maddeler olmasını da gösterir. Öz ısı çünkü ayırt edici bir özelliktir. Aynen öz kütle gibi arkadaşlar, öz yoğunluk gibi, yoğunluk gibi farklıdır. İletkenlik gibi, öz iletkenlik gibi. Diğer yandan öz ısı arkadaşlar ve öz ısı arasında bir ilişki vardır değil mi? Maddelerin öz ısılarına göre ısı miktarları da yani enerjileri de buna göre değişir diyebilirim. 3 ana başlığı böyle çıkartabilirim. Sevgili arkadaşlar testi tamamlıyoruz. Bu son sorumuzdu. Şimdi ben sana kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum biliyorsunuz. Hem matematik hem de fen bilimlerine ait bütün 8. sınıflarla ilgili senaryo çözümlerinin hepsi burada var sevgili arkadaşlar. Ayrıca bak 8 ile ilgili kazanım kavrama testleri, LGS çalışma kitabı, çıkmış LGS soruları, aylık örnek soruları arkadaşlar. Bunları da çözüyorum. Kanalımda hepsi var. Kanalıma abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak serbesttir. Arkadaşlarının videoları beğenmek serbesttir. Ayrıca arkadaşlar sen şimdi önümüzdeki sene 9. sınıfa gideceksin Allah'ın izniyle ve yeni müfredatla karşılaşacaksın. Yeni müfredat çalışmalarımı da tamamladım. Ders kitabının tüm çözümleri, konu anlatımları, sınıf içi ölçme etkinlikleri, yine örnek sorularını arkadaşlar ülke geneli. Matematik, fizik ayrı ayrı kanalımda bulma şansın olacaktır. Velhasılı kelam abone olmak işine yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.